Değinelim. Kimdir bu şahıs? Bu Allah dostu. Bu Allah dostu burası Rum diyarı iken bin altı yüz ellilerin civarında birçok tarihleri görebilirsiniz. Buraya Allah'ın adını getirmek için, götürmek için gelen Edirne'den bir Allah dostu. Aynen şimdi dünyanın adını bilmediğimiz birçok yerlerine Allah'ın adını birçok insanımızın götürdüğü gibi oraya buraya gelmiş ve kalmış ailece. Ben bunu görmem ama sizler göreceksiniz. on beş yirmi sene sonra dünyanın her yerinde böyle Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet Sultanlardan bahsedilecek ve aynen bu insanlar gibi o insanlar hürmet görecek, ziyaret edilecek. O zaman beni de hatırlarsınız, bana da bir Fatiha gönderirsiniz. İşte bu heyecanla Cevat Paşa'mız hemen karşıya geçer ve makamına boğazı mayınlamakla görevli Yüzbaşı Nazmi Bey'i çağırır. Deniz mayınının ne olduğunu biliyor muyuz? Şöyle büyük dev topları düşünelim. Bunların içinde patlayıcılar var. Üzerinden gemi geçerken bunlar belirli seviyeye yerleştiriliyor, bağlanıyor çelik halatlarla. Üzerinden geçerken gemi geliyor, çarpıyor ve patlatıyor. İşte bu mayınlardan son model Alman mayını beş yüz civarında döşenmiş ama her ne hikmetse çok fazla düşman gemilerine zarar vermemiştir. Başka der Cevat Paşa, efendim elimizde başka mayın yok. O tekrar tekrar. Hayır, olması lazım. Neden tekrar tekrar soruyor? Oradaki ruhani şahıs kendine ne demişti? Elindeki yirmi altı mayını git denize şuraya şu şekilde döşe. Deyince o Nazmi Bey, efendim elimizde yirmi altı tane mayın var. Ama bunlar hurda, eski, kullanılmaz, depoda. Gerekçesiyle Almanlar tarafından denize döşenmedi. Deyince Cevat Paşa'mız aradığı cevabı bulmuştur. Oradaki ruhani şahsın kendine verdiği mesajı. Ve hemen o gece Nusrat Mayın gemisini, onun da zaten adı Allah'ın Nusratı, Allah'ın yardımı manasında. Hemen o gece döşettirir, hiç alakası olmayan, hiç gemilerin gitmeyeceği, hiç matematiğe, fiziğe uymayan bir yere döşettirir. Giderken bahsedeceğiz o konudan, zamandan hem kazanalım. Döşettirir ve her ne hikmetse on gün müddetle bu mayınlar düşman arama tarama gemileri tarafından bulunamaz ve on sekiz Mart'ın bir anda işte bu Almanların patlamaz dedikleri yirmi altı mayın gidişatını değiştirir.
Türk mayın değil mi?
Bunlar gerçek Türk mayını. Deniz e, o zamanki e, Deniz Kuvvetleri tarafından personelden toplanan paralarla doldurulmuş bu mayınların içi. Hemen o güne gelelim. on sekiz Mart dokuz yüz on beş günü on bir on beşte Ege'den ilk atışlar yapılır ve bir anda etraf cehenneme döner. Ne yazık ki Almanlar bizi kandırmış, uzun menzilli toplar yerine kısa menzilli toplarla donattıkları için çok fazla bir şey yapamayız ve on üç, on beş otuz, on altı civarına kadar her şey onların istediği gibi gider. İşte on beş otuz sularında hemen on on beş metre ötemize Queen Elizabeth'ten o dev mermi düşünce bir anda burası da cehenneme döner ve onun kaldırdığı tozdan, topraktan dev bir bulut tabakası oluşur. Ne yazık ki bu bulut tabakasının içinde on üç şehidimizin binlerce parçası da uçuşur. Bir müddet sonra bulut tabakası yere indiğinde o korkunç yüzü savaşın meydana çıkar. Ayakta bir tek Niğdeli Ali'miz kalır. O buralarda koşuştururken toprağa ters girmiş, bacakları dışarıda kalmış bir gazimizi görünce hemen çeker çıkarır onu. Bu insanımız yaşamakta, bu işte burada tarihe damgasını vuracak olan Seyidimizdir. Bize Allah'ın bir lütfudur bu. Seyidimiz bir müddet sonra kendine geldiğinde etrafını kan deryası, et, kemik parçalarıyla dolu görünce hemen Ali'ye sorar. Ali, arkadaşlarımız nerede? Çünkü öyle diyor hatıralarında. Bir büyük gürültü koptu. Ben ondan sonra hiçbir şey anlamadım diyor. Arkadaşlarımız nerede? Neresi burası? Burası? Bu etler, kemikler. Ali ona cevap bile veremez. Yüksek sesle ağlamaktadır o. Seyidimiz tekrar tekrar sorunca şimdi Ali'mizin verdiği cevabın güzelliğine bakın. Seyit, onlar şehadet şerbetini içtiler. Onlar mertebelerini buldular. Onlar Allah'ına kavuştular deyince Seyidimiz ne olduğunu anlar ve bir anda o etlerin, kemiklerin arasına yığılır kalır. Bir müddet sonra denize doğru baktığında ise eyvah der, düşman donanması ilerliyor. O zaman kendisine anasının öğrettiği bütün duaları okur, koşuşturur topların başında. Ama ne yazık ki yapabileceği çok fazla bir şey yoktur. Çünkü burada kullanılabilecek vaziyette bir tek top kalmış.
Onun da mermiyi koyup kaldırıp namluya sürecek olan matafara dediğimiz aleti bozuk. Yani maddi olarak yapılabilecek hiçbir şey yoktur. Bütün şartların tükendiği bir an. Ama Allah isterse neler olmaz. Ve Seyidimiz وَلَا havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil. Allah'ım sonsuz güç kuvvet sahibi sensin. O sonsuz gücünden bana bir damla, bir damlacık ver ki şu göğsümüzdeki imanımız gitmesin. Camilerimizin kandilleri sönmesin diye dualarını derinleştirdiğinde o gayri ihtiyari olarak mermilere doğru yürür. Onları şöyle bir yoklar ama elbette ki kaldırması imkansız dedik ya, iki yüz yetmiş beş kilogram bu merminin ağırlığı. Mümkün mü? Elbette ki. Ama dedik Allah istiyor. Ama şunu hiç unutmayınız. Allah'ın adım atması için önce kul adım atacak. Her şey yerine getirecek. Seyidimiz dualarını derinleştirir, öyle bir gözyaşı döker ki mermilerden sonra toprak ıslandığında o olmaz denilen şey olur. Ve o dev mermi Seyidimizin sırtındadır. Bakınız o anı Ali'miz nasıl anlatıyor. Seyid'in kemiklerinin çatırtısını duydum. Manzarayı ne olur canlandırmaya çalışın. Bir insanın kemik çatırtıları nasıl duyulur? Seyid'in kemiklerinin çatırtısını duydum. Ve işte o kemik çatırtıları arasında Seyidimiz onu şu yükseklik iki metre beş basamak, müzede göreceksiniz zaten bu fotoğrafı, kaldırır ve onun savurduğu mermi burayı döven o Şin zırhlısının herhangi bir yerine değil. Şimdi olayın bundan sonrasına çok daha dikkat. Bakınız nasıl inanılmaz olaylar üstü olaylar zinciri. Onun dümen sistemine isabet edince mermi bir anda geminin dümen sistemi kilitlenir. Bu ne demektir? Şimdi araç giderken, arabamız giderken direksiyonu kilitlense, frenleri tutmasa ne olur? İşte o dev zırhlı boğazın akıntısıyla Ege'ye doğru sürüklenmeye başladığında o an öyle bir an ki İngiliz-Fransız donanmasının yıprandığı, değiştirileceği an.
Ve Oşin sürüklenirken arkadaki kendi gemilerine de çarparak zarar vermeye, onların sistemlerini bozmaya başlayınca arkadaki donanmanın en iyi sığınabileceği, çekilebileceği yer işte o yirmi altı mayının döşendiği o hiç mantıksız olan karanlık liman bölgesidir. Hiç mübalağa etmiyorum. Yazın kelebekler elektrik direklerindeki ışıklara nasıl koştururlar? Aynen onun gibi o patlamaz dedikleri yirmi altı mayının üzerine koşturunca bir anda savaşın gidişatı tersine dönmeye başladı. Ve General de Robeck o dev donanmasının üçte birini kaybeder ve daha fazla gemi kaybetmeyi göz alamaz. on sekiz otuz sularında gemilerini toplar ve Ege'ye çeker. İşte daha o gün sanki söylenmiştir bugün söylenen söz, semaya yazılmıştır Çanakkale geçilmez sözü. Sıkıldık mı?
Büyüğümüz ne diyor biliyor musun? Biz Çanakkale'ye geçilmez olduğunu biliyorduk ama girilmez olduğunu bilmiyorduk.
Girilmez olduğunu bilmiyorduk. yirmi, <laughs> evet, yirmi, e, on iki Eylül. Bir cümlede bitirelim. Çok önemli bir noktadasınız çünkü bundan sonra sizi burada bu kadar bekletmeyeceğim. Hiçbir yerde merak etmeyin. Çok önemli bir yer, çok önemli olayların geliştiği bir yer burası. Bu olayı fotoğraflamak için Cevat Paşa'mız buraya davet edilir. İşte buralarda o zaman dev zeytin ağaçları varmış. Bu ağaçlardan birisinin altında bir askerimizin acılar içinde kıvranmakta olduğunu görünce hemen askerimize seslenir Cevat Paşa'mız. Evladım bir derdin mi var? Çok dikkat olaya. Askerimiz bu sesi tanır. Hemen ayağa fırlar. Selamı çakar ama askerimiz arkadaki Cevat Paşa'ya doğru değil, denize doğru selam vermekte ve bir eliyle de gözlerini tutmaktadır. Cevat Paşa'mız şaşırır bir anda, bu çocuk neden bana selam vermiyor da denize doğru selam veriyor? Hemen bunu çözmek için askerimizin önüne geçer ama gördüğü manzara korkunçtur. Askerimizin o barutun patlamasından yüzü, gözü, bütün önü yanmış, elbiseler ve silahı yapışmış onun kaynak makinesi yapar gibi, sanki kaynak yapar gibi vücuduna. Askerimiz o acıyla kıvranıyor. Ve hemen Cevat Paşa sorar. Evladım gözlerine bir şey mi oldu? Şimdi Denizlili Ömer'imizin verdiği cevabın güzelliğine bakınız. Kumandanım, bu gözler bugün burada göreceğini gördü. Bundan sonra bu gözler görmese de olur.
Bir anda şaşırır Cevat Paşa bu cevaba. Hemen tekrar, evladım gözlerini tamamen mi kaybettin? O da devam eder. Kumandanım, bu gözler bugün onların en büyük zırhlarının batışını gördü. Bu vatanın kurtuluşunu gördü ya bu gözler. Bundan sonra bu gözler bundan daha güzel ne görebilir ki? Bu gözler bundan sonra görmedi. Ve Cevat Paşa'mız oturur, o Denizlili Ömer'imizin başında sessizce ağlar. Burada bu destan yazılırken tam karşımızda da başka bir destan yazılır. Cideli Mahmut Çavuş'umuz Kastamonu topunun başındadır Hamidiye tabyalarında. Ateşler Fransızların bu ve zırhlısından dumanlar çıkmaya başlayınca bu heyecanını, sevincini yaşamak için Allahu Ekber der, kendini havalara fırlatır. Ama kader değişmiyor. O havaya fırlattığı anda kendisini bacaklarına gelen bir top mermisi onun iki bacağını birden koparınca hemen sargı yerine alırlar. Etrafında doktorlar toplanır. Onu ameliyat edecekler. O ameliyat etmelerini için gelen doktorların onun vurduğu bu ve zırhlısının batışından bahsedildiğini duyunca o bacakları kopan Mahmut Çavuş'umuz hemen doktorlara seslenir. Ben ameliyat istemiyorum, beni top başına götürün. Mahmut Çavuş, ne diyorsun sen? Ya ameliyat olacaksın ya öleceksin. Kan ben, ben ameliyat istemiyorum, beni top başına götürün. Mahmut Çavuş, ya öleceksin ya ameliyat olacaksın. Şimdi onun verdiği de cevaba bakın. Benim ölümüm hiç önemli değil. Aynen sanki buradaki Ömer'imizin verdiği cevap gibi. Benim ölümüm hiç önemli değil. Ben bu vatanın kurtuluşunu gördüm ya, ama ben son nefesimi topumun başında vermek isterim der. Her insanın idam mahkumlarında biliyorsunuz son istekleri yapılır. Mahmut Çavuş'umuzun da son isteği yapılır. O aynı kanlı sedyeyle topunun başına götürülür ve topunun başında o vurduğu bu ve zırhlısının batışını görerek Allah'ına kavuşur. Neden bunları bize anlatıyorsun? Demin abimiz bir söz sarf etmişti. Bir tane de ben ekleyeyim ona. Bunlar himmetleri millet olan insanlar abiler. Hemen kendimizi şöyle bir Çanakkale zaten insanın kendini ölçme, biçme, tartma yeri olmalı.
Terazinin bir kefesini hemen Seyidimizi koyalım, bir kefesini de kendimizi. Ya bunlar bizi Seyit'le mukayese et, tamam, kabul. Hemen Seyidimizi bıraktık bir tarafa. Denizlili Ömer'imizi koyalım Allah aşkına. Ve ondan sonra bir kendimizi daha. Bu yirmi yaşlarında bir delikanlı. He, sen kendini koyuyor musun buraya? Ben bunu çok sordum kendime. Ben iyice öyle gelmiş, o olayı yaşamış. Bakın birkaç dakika önce yanmış bir vücut, kaybedilen gözler, Cevat Paşa'ya verilen cevabı düşünün. Ben olsaydım, kumandanım beni çabuk kurtarın, beni hastaneye gönderin, ben mahvoldum, gözlerimi kaybettim, ben ölüyorum. Ama bakın o ne diyor? Bu gözler bugün vatanın kurtuluşunu gördü ya, bundan sonra görmez. İşte abiler, bizim örnek insanlarımız bunlar. Ve şimdi Seyidimizi hemen düşün. Ya ben toprağın altından çıkarılmışım işte, zaten yaralıydım, burada yarım bir tane top var, koskoca dev donanma. Ama dedik ya, işte o insanlar himmetleri millet olan insanlarmış. Ve himmetleri millet olarak e, düşünürsek de demek ki koskoca bir donanmaya bir yarım topla bir mermiyle kafa tutabilen. İşte.